Afşinli hemşerilerimiz, değerli basın mensupları. Malumunuz 5 yıldan beri Afşin Gençlik Kolları Başkanlığı görevini yürütüyorum. Yaş haddimizin dolmasından dolayı 10 gün önce Gençlik Kolları Kongremiz için adaylık sürecini başlatmıştık. 4 adet aday adayımız vardı. 4 arkadaşımız müracaat etti. Dün de genel merkezimiz tarafından mülakatlar yapıldı, değerlendirmeler yapıldı. Onun öncesinde İl Gençlik Kolları Başkanlığımız tarafından değerlendirmeler yapıldı. Bugün Gençlik Kolları Kongremizde 4 ayın 4'ünde pazar günü yapacağımız kongremizde aday olarak belirlenen arkadaşımız Aytekin Özgül. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Bu süreçte 4 adayımız da gerçekten güzel bir süreç geçirdi. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün de burada birlikte açıklama yapmamız da bu birlik ve beraberliğin en güzel göstergesi. Yarın kongrede, kongreden sonra da aynı şekilde birlik beraberlik içerisinde arkadaşlarımız çalışacaklar. Dördünde kongremizi yapacağız Gençlik Kolları Teşkilatı olarak. Kongremizi yaptıktan sonra pazartesi günü olur büyük ihtimal. Pazartesi günü de devir teslimi yapacağız. Ben şimdiden Aytekin Özgül kardeşime Rabbimden muvaffakiyetler diliyorum. Aday olan kardeşlerimize de bu güzel davaya hizmet etmek için bir mücadelenin içine girdikleri için tekrardan teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.